Arkadaşlar bu evde son iki günüm. Ee, Cuma günü taşınıyorum. Çok ani bir gö- gibi gözükse de üç aydır ev bakıyorduk. Ve ee, ne ara işte ne ara değil aslında. Artık bu evden benim için gitme vakti geldi. Burada güzel anılarım oldu. İlk on binimi bu evde izlendim. Ama bu ev artık benim için bir hapis... Ya öyle bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Şakası bir yana harbi bu evden çok hem daraldım hem de buranın kirası da artıyor. altmış bin lira yapıyorlar buranın kirasında. Ben de dedim ki yani hani yirmi otuz daha koyayım, daha böyle bir güzel bir yere taşınayım, anladınız mı yani? O yüzden ee, çok tanıdık bir yere taşınacağım aslında. Görürsünüz oraya taşındığınız zaman. Ev vlog falan da yapacağım. Ee, burada ben yirmi üç yirmi beş bin liraya falan kirada oturuyordum arkadaşlar. O yüzden hazır böyle bir fırsat olmuşken dediğim gibi ben de bir hani taşınayım dedim. Ee, yok Acar Blue'ya değil. Kemal'in oraya değil. Ama görürsünüz yani çok tanıdık bir yer. Çok tanıdık, biraz sizi belki hani nostaljik bile hissettirebilir yani, öyle söyleyeyim. Yani velhasıl kelam arkadaşlar. Normalde bu evde salon yayını yapacaktım, son bir salon yayını. Ama koltuklarımız önden gitmek zorundan kaldı. O yüzden salon yayınını bilmiyorum. Yapamayacağım galiba, onu da söyleyeyim. Ee, taşınıyorum buradan. Çok güzel anılar biriktirdim burada. Ama güzel anılar biriktirirken de bir yandan da kötü anılar da biriktirdim. Biliyorsunuz tuvaletime bir mastürbasyon vakası yaşandı burada bir. Ondan sonra salonun altında her salon yayınında alttaki patates kızartması bir tane. İki ay boyunca orada bizde kaldı. Hobbitamo ile ben Ebo üçlü yayınlarımız. Üçlü deyince bir kafa şey oldu ya. Ananı sikeyim, niye durdu ya? Tamam olsun böyle. Sonra buradaki salon yayınları. Ya hatırlanacak, güzel olacak. Ya güzel ee, zamanlarda ama her güzel şeyin nedir chat? Bir sonu vardır. O yüzden Eray Can Özkenar buradan iki gün sonra ayrılıyor, haberiniz olsun. Ama yeni taşındığım evde de şöyle bir olay var. Ee, gerçekten çok güzel salon e, yayını yapılacak alanlar var. Ve ev daha geniş, daha güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, o yüzden oradaki biraz daha böyle salon yayınları olsun, ekip şeyleri olsun, birazcık daha böyle nasıl derler önem vereceğim, onu söyleyeyim. Yani çok güzel. Yeni taşınacağım yer. Hem benim için ferah, hem kediler için, hem ailemiz için. Villa mı? Görüşürüz oğlum. Görüşürüz. Az kaldı. Bugün yayın açtık zaten. Yarın da açarız. Cuma günü taşınıyorum. Ee, cumartesi günü o şeyleri falan, internet falan kurulacak galiba. Ee, yani en geç pazartesiye kadar yayın açmış olurum. Pazartesi veya salıya kadar yayın açmış olurum.
Onu söyleyeyim. Bir de ee, şimdi doğruları konuşmak gerekirse imaj açısından Sercan'la aynı yerdeydik. O da birazcık beni bir hani kötü etkiledi. Onu da söyleyeyim. Eee imaj açısından da etkileniyordu biliyorsunuz. Nereye taşınıyorsunuz? Ya görürsünüz oğlum. Baba bak söylemeyeyim. Mehmet on üç falan geliyor sonra evime. Vallahi bak. Chat. Yani ee, Mehmet on üç yine gelecek oraya, ben döveceğim şimdi çocuğu sonra. Anladınız mı? Zaten bak. Bak şunu söylüyorum. Birazcık merak her zaman iyidir. Fazla merak göte yarak ama çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Birazcık merak iyidir. Ee, geçtiğim zaman bak zaten bileceksiniz. O yüzden bir bekleyin. Söylemeyeyim, şey kaçmasın. Bekleyin oğlum. Zaten anlayacaksınızdır risk neresi olduğunu. Konum ver. Ya ne yapacağız? Sikeceğim mi beni ya, affedersin ama. Yalı mı aldın? Keşke yalı alsaydım ya. O kadar param vardı. Ee, düşündüm. Yalı mı alayım dedim. Esenyurt'ta yirmi tane daire mi alayım dedim. Esenyurt'ta yirmi tane daire aldım. Esenler'de pardon. Esenyurt ne ya? Sızcının mantık. Esenler'de yirmi daire on bin liradan kira. Hayat sonuna kadar free amına. on numara. Mehmet on üç olayı ne? Kanka boş yer ya. Benim evime gelip duruyordu pezevenk. Abi hayırlı olsun, bize davet edersin artık. O ne demek ya? Bu ne oğlum, ben araba alıyorum abi, ver bir, bir gün arabayı sürelim. Manita ile buluşacağım. Abi eve taşınıyorsun. Bir gün geleyim kalayım. Bu nedir ya? Yeni ev partisi. Enes Batur gibi parti mi yapsak eve? Uzi falan geliyor diye. Hatırladınız mı onu? Gerçi artık gelmezler ya. Bizim parti ben olur. Hobbit'e mi olur? Aman abim yine aynı ekip. Khontkar gelir. Veg gelir. Asiktir. Anadolu yakasındayım arkadaşlar. Avrupa'ya falan gitmiyorum. Yine bu civarlardayım. Çok uzakta değilim. Görürsünüz zaten dediğim gibi. Birazcık merak edin. Ee, zaten gittiğim anda anlayacaksınız. Ev vlogu da çekeceğim. Şeyi düşünüyorum sadece bir. Ev taşınma sürecini vlog çeksem mi diye düşünüyorum. O bir kararsızım. Ev vlog zaten gelecek ama ev taşınma şeyini yapsam mı bilmiyorum tam. Ama ağlarım ben büyük ihtimalle. Hani Ramican ağlıyor diye salak saçma. Öyle ağlayabilirim yani. Çünkü yani evet bu evden bir an önce taşınmak istiyorum. Ee, şakası bir yana gerçekten evde hem hava alamıyoruz. Kedilerden dolayı camları açamıyoruz çünkü. Ee, hem de bu evin yani çok fena inşaat kiri var. Yani bu ev temizlenmiyor arkadaşlar. Yani bu ev biraz daha böyle kalırsak ben hani nefessizlikten bir şeyden öleceğim galiba en son yani, anladınız mı? O yüzden ama üzülüyorum da bir yanda. Şimdi evi toparlarken falan gerçekten yani oğlum burası aslında beni ben yapan yer ya Ataşehir bu. Bu ev beni beni ben yapan yer ya. Valla o yüzden bir üzülüyorum ya. Ama her yani dediğim gibi güzel şeyin bir sonu vardır baba. Belki orada daha güzel bir anılarım olacak, bilemeyiz. Hayat bu. Bizi bir yere sürüklüyor, bakacağız. Safer'in evi ne alaka ya?
Priz gibi abi bir priz görsem Jurox gibi ağlasam sarabilir aslında ha. Bu mahalle seni unutmayacak. Ama hiç Ataşehir tayfayı göremedik ki, ben anlamadım bu. Ataşehir tayfa tayfa diyorlardı. Hiç göremedik onları da. Hiç görmedik ya. Bakalım oraya yeni gittiğimiz yerde belki birileri olabilir yani. O tayfa olabilir. Satın alayım sat. Oğlum evi satın alsam ev ne kadar biliyor musunuz şu an taşındığım ev? Söyleyeyim mi fiyatını? Satın alma fiyatlarını. Dur ya bakacağım hatta. Yani şu an benim oturduğum ev zaten yirmi milyon falan bu ev. on sekiz yirmi milyon falan bu ev. Bak iki artı bir rezidans olduğu için yani. Bir de villayı düşün yani. Anladın mı? Ya villa olduğunu söyledim ya oğlum zaten size. Manyak mısınız? Dosta dost değil. Yeni verdim. <laughs> Ya taşınmadan yine. Neresi orası? Hadi söyledik artık. Kemal'in eski evi. Ben Junior K C B'yim arkadaşlar. Kemal Kemal'in eski evine taşınıyorum. Şaka lan şaka. Ferit abinin oturduğu dairenin aynısını taşınıyorum arkadaşlar. Ee, zaten görecektiniz amına koyayım. Oraya taşınıyorum. Ee, yani o gün bir sürpriz olacaktı. Anasını siktiniz iki dakikada. Al. O eve taşınıyorum. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz değil mi o evi? Orada bir salon yayını falan yapmıştık Kemal'in evde bir ara. Eskiden. İnternet problem falan değil ya. Sen söyledin. Oğlum söylettiniz amına koyayım ya. Zorla bir şeyle ya. Açmayayım mı? Bana ne? Bunu da açmayayım o zaman. O zaman şeyde görün bunu. Abi gitme samimiyet ev. Ömer yani gelsen taşın kanka o zaman buraya. Ya, gel. Ya arkadaşlar şöyle bir imkanınız olduğunu düşünsenize. Şimdi burası diyorum ya yeni kirayla elli sekiz bin liraya geliyor. Şimdi sen yirmi otuz bin lira fazla koyup villaya taşınmaz mısın şu anki ekonomi, benim ekonomimde olsaydınız? Hani bir mantıklı bir düşünün yani. Ya burası zaten iki artı bir. Orası büyük, harbiden büyük bir ev yani ve çok geniş. Doğalgaz yok orada mı? O ne demek kanka ya? Oranın ne, ne amına koyayım? Doğalgaz yok ne ya? Oğlum siz manyak mısınız? Nereye bakıyorsunuz siz ya? Doğalgaz yok diyor. Nasıl temizleyeceğim villayı mı? Kanka bak bunu düşünmemiş. O zaman iptal edelim ya. Hangi şehirde mi? Oğlum siz met falan mı kullanıyorsunuz beyler? Ne oldu? Bir iki üç gün hastaydım. Vallahi özür dilerim. Yayın açmadım da. Normalde hani ben yayın açmadığım zaman biraz gidip çime basıyordunuz. Bir dışarı hani bir havaya bir bakıyordunuz bir. Hiç yapmadınız mı bu süreçte? Bir çıkaydınız oğlum. Kafayı delirdiniz ha iyice. Allah Allah.
yüz K kira ödemek mantıklı ee, mantıklı mı abi? Kanka değildi şu an her ev yani ee, öyle ki. Hani o tarzda bir ayarda bir şeye baktığınızda değil zaten kira ama ev satın almak çok pahalı oğlum. Al bak ben size göstereyim. Yani arkadaşlar tamam para kazanıyoruz da yani hani öyle hani her ay bir ev alınmayacak bir para kazanmıyoruz yani onu söyleyeyim. Hani içiniz rahat etsin yani. Al göstereyim bak. Bak Metropol iki artı bir satılık ev desen. Bak burası benim evden küçük bak yetmiş beş neti var. yirmi iki milyon atıyorum mesela. Hani bak buraya almak. Ben normalde bu evi almak istedim. iki sene önce falan bir almak istedim bir. Hani bir ee, bir yerden borç falan ama satmıyorlardı bu evi zaten. Anladınız mı? yirmi milyon falan. Yani bir de villayı düşünün yani. Yani ne yapılabilir? Ev alınır ama bu evler alınmaz yani. Hani böyle daha böyle ucuz yolda bir ev alınabilir. Bunlar ama pahalı, bunlar alınmıyor yani. Villa hiç alınmaz. Bak şuraya bir villa yaz. İstanbul villa bu da amına eskort şey gibi yazdık bunda ya. Ya Başakşehir onunu sikim bura neymiş lan chat? Güzel gibi de ortam biraz kötü gibi de yeni yeni yapılıyor galiba. O yüzden mesela bu ev etrafı bir yapılsa bak bir altmış yetmiş milyon olur burası. Ama güzelmiş mesela. Lan neye alıyorum kırk beş milyon? Neye alıyorum kırk beş milyon? Neye alıyorum kırk beş milyon? kırk beş milyon para var mı? Bir sorun amına koyayım. Var mı? Allah Allah. Sana koymaz diyorlar. Şurada ev kirası veriyoruz diye iki üç gündür düşünüyoruz. Baba ne yaparız ne ederiz? C S kasayı nasıl açarız diye düşünüyoruz. Siz hala diyorsunuz ki kırk beş milyon ev al diyorsunuz ya. Allah Allah. O yüzden herkes abone olsun. Donate atsın. Hızlı. Seri. Kanka İstanbul'dan bakacağım. İstanbul'da yaşıyorum yani. Ne yapayım? Kog nerede amına koyayım? Kog nerede? Kog bana ev alsın ya. Alsın şunu amına koyayım kırk beş milyon. Ne? Yok mu o kadar para? Var ya o pezevengin. Allah Allah.
Abi bugün E T S var mı? Geçen çok sarmıştı. Chat bugün ne olur? Vallahi bilmiyorum tam. Ee, ama bugün böyle bir bir guzguz oynayasım var. Bir de Minecraft'ı bitirebiliriz bugün. Ee, Minecraft'ın finalini verelim. Aynen Minecraft olur diye düşünüyorum. Ee, video varsa videoda izleriz bir bakarız bir. Ee, böyle bir kafamız dağılsın. Harbiden hani bunları konuşacaktık ama bir kafamız dağılsın. Bir böyle şey yapalım, eğlenelim. Onun sonrasında şu yeni eve taşındığım zaman bir artık gerçekten e, yayınlara böyle bir tam bir hani devam etmek istiyorum. Bir güzel bir yine eskisi gibi bir düzen yapalım. Çünkü yeni eve taşındım ama hani o evde artık nasıl derler bir, otur, bir düzen olması lazım. Belki de bu evde o yüzden yayın bazen açmıyordum. Şey, daralıyordum belki de, anladınız mı? Kendime kitap okuma köşesi yaptım. Evde bir tane. Bilmeyin. Kahve ve kitap okuma köşem yaptım bir tane. Ee, insanlara nasıl daha yararlı olabilirim onları bir araştırma. Sonra toplantı odam var bir tane. Toplantı odasına çay artı otuz bir şekli gibi geliyor bana. Öyle yani. Lan tamam dur amına koyayım. Ne kadar... Yok o videoyu açmayayım şimdi ya. Ya oğlum bir dur, beni de heyecanlandırma şimdi. Beni de heyecanlandırıyoruz. Ben göstereceğim size evi. Durun bir ya. Dur bir dur bir ya. Ya ya ya. Şşt, lan. Durun ya. Bu arada şunun haberini de vereyim. Ee, evimde asansör yok. Rahat edebilirsiniz. Ee, onun da bir haberini vereyim size. Hani bir gönlünüzü ferah tutabilirsiniz abi. Çünkü biliyorsunuz asansör olunca yani evin kirası yirmi bin lira olsa bile bir böyle bir o Ferrari'ye binen adam gibi bir muamele yeniliyor bir. O yüzden asansör yok. Rahat edebilirsiniz yani. Hani asansör yok. Evin içinde yok yani. Onun iyisi o konuda rahat edebilirsiniz hocam. İşiniz rahatlayacaksa asansör yok. Asansör olmuyor. Asansör olsaydı ekstra bir linç yer, yenirdi harbiden. Fakir eyvallah beyler eyvallah. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Dışında var yani. Yarra yedik ya. Yarra yedik ya. yüz K'ya göre normal fakat keşke borca girip bir ev alabilseydin. Abim ama ev fiyatları felaket durumda. Alacağız, evde alacağız da işte. Evler pahalı ya. Ama siz böyle bana ev falan al diyorsunuz, her gün C S kasa diyorsunuz. Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız yani? Hani onlara da bir çeki düzen verelim bari ya. <clears throat> Mersin'e taşın. Orada gidiyor. Bambaşka yere gidiyor beyler. Eren yeni ev.
Özür dilerim.
Ne yaptınız?
Sizi rahatsız ettik.
Cam kırılıyordu neredeyse. Bir daha yapacak mısınız?
Yarrağı yedik ya.
Söz veriyoruz, yapmayacağız.
Herkesten özür dileyin.
Özür dileriz.
Beni affedin deyin.
Burada da Mehmet on üçler varmış ya.
Beni affedin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Özür dilerim sizden.
Hadi.
Vallahi inanılmaz ya. Vallahi ben döverim ha. Ferit abi gibi yapmam. Harbi döverim. Benim evime biri cam atsa kalkar döverim yani. Yayın durdururum bir. Gider aşağıya. İner. Bir döverim. Sonra geri çıkarım, yayınıma devam ederim vallahi. Orası benim özel alanım yani. Ferit abi iyi bile şey yapmış. Ben döverim. Ee, evime cam atsa Rami, kendim bir yani yanlış telaffuzda bulunabilirim. Hastayım kanka. Sen Japonya'da gidip ee, sağ solda gezerken dostun kafayı durduramıyordu, anladın mı? Hastaydım. Bugün yazdım mı abi nasılsın diye. Bak sesime. Gidip domuz eti yiyorsun orada. Gidip kadınlara kendini dövdürüyorsun. Gördünüz mü onu?